Merhaba çocuklar, günaydın. Günaydın mı diyeyim, günaydın mı diyeyim, ne zaman izliyorsanız artık. Böyle evin ta önünden çıktım, motora doğru yürüyorum. Bugün Bostanlı Pazarı'na gideceğiz. Çok küçük bir sürüş olduğu için, mini bir sürüş, <laughs> mini vlog tadında bir şey olduğu için oradan ta başlayayım dedim. Zaten benim de motora yürümem de biraz süre alıyor. Kapalı otoparka park ediyorum. Bir de elimde şu an <laughs> çubukla bunu tutmak. Hayatımda ilk defa böyle <laughs> bir şey yapıyorum. Gerçekten çok garipmiş. Sosyal anksiyete buna hazır değilmiş gibi. Bugün ekipmanlı değilim. Kusura bakmayın. Yani pazara gidiyorum. <laughs> Pazara giderken de böyle o kalın ceketi giymek istemedim. Hava da çok güzel olunca bunu biraz değerlendirmek istedim. Çok sık zaten böyle gezmiyorum ama olsun. Açıklamak istedim bunu da. Geldik kapalı ya. Şimdi motoru çalıştıralım. Cold start yapalım. <laughs> Benim yerim burasıydı. Burası oldu. <laughs> Komşum yorum yapmış. <laughs> Buraya sen mi park ettin komşu? Gidik motor. Az kaldı beş bin bakımına da. Sizi şuraya alayım. Önce motoru çalıştırayım, ondan sonra mikrofonu bağlarım diye düşündüm. Biz eldivenleri falan giyerken bu da kendine gelsin. Hazır mıyız? Boşalalım. Artık duyulmuyor değil mi sesi? Aracı sesi.
Interkom'u bağladık. Hala mikrofon alamadım. Ama çekmek istedim artık bir tane video. Alacağım. Çünkü birileriyle falan da sürdüğümde zevkli olur. Görüşmeyeli neler oldu? En önemli şey benim bir tane videom patladı. Aa, ne oluyor dedim. Şu an kaç buçuk milyon mu ne izle, izlenmesi oldu ve ben o videoyu paylaşmayacaktım. Çok çok önce hikayemde paylaştım ama hani paylaşmayı da çok düşünmüyordum. Sonra arkadaşıma sordum. Hadi at dedi o da. Attım ve uyandığımda <laughs> gözlerime inanamadım. Tek pişmanlığım, keşke yorumları kapatsaydım. Hani bazı insanlar saygısızca yorumlar yapmıştı. Onları temizlemek vesaire biraz vakit aldı. Kesiyor olmuş her yerim. Şunu bir çıkaralım şuradan. Burada da Hornet varmış. Güzel gerçekten. üç gün önce mi ne? O kötüydü ki. Dün de tam tersine bir anda yaz havası gelmiş gibi. Zor, çok iyi Ducati. <laughs> Şu onu, o senin mi? <laughs> Ayda yılda bir böyle çıkıyorum. Böyle çıktığım günde ağzımızı şom açmayalım. <laughs> Kolay gelsin. Şaka gibi bir hava. Böyle bir hava nasıl oldu ki? Durayım. Para çekeyim hemen.
Koyamadım. Bir anda trafiği kilitlemiş gibi oldum ya. Bundan, ha, klimayı açmış herhalde de bundan bir şeyler akıyor. De açık kaldı, onu bir kapatsam iyi olacak şurada durduğumuzda. Gidelim Pikachu. Yeşil yanıyormuş. Buraya da bir şeyler dökülmüş. Hemen minik bir omuz üstü bakış yaptık. Abim geldi önümüze. Biz şöyle geçelim. Kendimizi koruyalım. Önümdeki kamyondan da bir şeyler düşebilir gibi geliyor. Üstünde çöp var sanki. Onu da sollayayım da içim rahat etsin. Otobanda bile hava soğuk değil şu an. Nazar değmesin. Bostanlı pazarı havası. Test düşmeyi öğrendim. Bir önceki videoda size dert yanıyordum ya. Bakın nasıl güzel düştüm. <laughs> Ya bilmiyorum, bana göre güzel en azından diyeyim. Yine o size söylediği <laughs> yere desenli beton dökülmüş şeyi. Trafik var. Yaz gelmiş, çiçekler açmış, arılar hep çalışmış. Sağ sinyal yakıp sağa dönmemesi. Ben döner zannetmiştim. <laughs> Sen ne yapıyorsun tatlış? Hava çok güzel, ondan böyle hızlı hızlı geçip gidesim hiç gelmiyor. Tadını çıkarasım geliyor ama işte bazı kasap şoförlerin de kurbanı olmayalım. <laughs> Yani. Uyanıklık yapayım mı bakın. <laughs> Uyanık su. Kırmızıda geçmedim. Kırmızıda geçtin diyorsanız. Çünkü kırmızıda geçmedim. Bay bay çocuklar. <laughs> Yayacım atlama. Teşekkürler, sen atladın. Olsun, hallettik, bir sıkıntı yok. Ters yönden ters yönden geliyor. Tramvay yoluna geçiyor. Her şey yapıyor. Buraya park edenler bütün trafiği kilitliyor. Yayalar atlıyor. O çıkıyor, bu çıkıyor.
Kenarından mı gitsin? İşte ben ara yoldan gidiyorum, arka. Şimdi de bir garip çıkıyor, böyle yanaklarımı ısırır gibi konuşuyorum. Bol yanaklı oluyoruz. Start verildi. <laughs> Bir su geride kaldı. Bu frene bastı. Tatlı bir yol varmış. Hava çok güzelmiş. Tramvay da kalabalıktı. Havada bir inşaat tozu var havada. <laughs> Bostanlı'nın bu ara sokaklarını çok seviyorum ya. Huzurlu değil mi? Kimler bu tarafta oturuyor? <laughs> Bu soğukkanlılık. <laughs> Bakmadan atladı vallahi ya. İşte böyle salak insanlar yüzünden ben niye katil olacağım arkadaşım ya? Katil olmazdım burada da. Hızımda şeyimde gittiğim bir ara sokakta. Soluna bile bakmayan bir yaya yüzünden. Ne dert yandım. Ama yayalar. Yaşamayı istiyorsanız da benim park ettiğim bir yer var pazara geldiğimde. Geri arıyor. Ara abim. Efendim geçer geçer. Siz kapıyı açarsınız diye bekledim. Yaya gelmiyor. <laughs> Motorlular buraya gelmiş zaten park etmiş. Güvenli. Tramf ne kadar güzelmiş. İki tane tramf varmış. Fan açtı ya. Şuradan şuraya geldik, fan açıyorsun be. Alışverişimizi yapalım. Gelelim. Ses ses. Hiçbir şey yoktu. Geldim burada kahve içtim. Falan da bıraktım kafeyi. İyi oldu. Kaskla pazarı gezmek bir işkence. Geri geri yapıp çıkarız ya. Değil mi? beş bin <laughs> manevrada gitmem. Benim bir de şey huyum var çocuklar. Sağa da dönsem sağ ayağımı yukarıda tutuyorum. Sola da dönsem sağ ayağımı yukarıda tutuyorum. Kesinlikle sağ ayağımı indirme fobim var. Araba çıkabilir, dikkat. Hava bir tık soğumuş. E ne zaman yanar bize? Hiç yanmayacak zannettim. Hmm. Kendim veriyorum size. <laughs> Burası da çok trafik oluyor ya. Ben... Hey, nasıl?
Sen boşu kapatacağını sen de çok iyi biliyorsun. Alıyorum bol. Ellerim tutulmasın. Hemen de hızlı da kalkıyoruz yani. Biz nereden geçeceğiz? Arabaların sağından geçmeyi sevmiyorum ama şu an bunu yapacağız. Ben kaldım gibi. İlerlersen ben geçeceğim. Seni takip edeceksin. Ya da Trendyol Go varmış bak arkamda. Sen geç. Siz biliyorsunuz yolu. Sağdan geçebilirim gibi. Trendyol geçti. Miyim? Ben geçemem. Sen sığdın da ben sığamam. Sığar mıyım? Sığamam. Üstüme gelmeyin. Clio bir tık ilerlersen. Bir tık ilerle. Clio bir tık sola kır arkamda. <laughs> Çok geriliyorum arkamda böyle birileri olunca. Lütfen benim arkamdan gelmeyin çocuklar. Bak ben gidemiyorum. İyi geçtik. Ay terledim. <laughs> Çok gerildim. Niye bu kadar gerildim ki? Hep geçtiğim, geceleri bile rahat rahat geçtiğim yolda bu kadar gerilmiş olmam. Abi arkamda insanlar bekledi ya, böyle bir mahcubiyet oluyor bende nedense. İnsanları bekletiyorum mahcubiyeti ama olmamalı yani. Bayan şoför şeyi yemiş miyimdir? <laughs> Tur geçerdi oradan. Geçerdi ama ben geçemezdim. Şurada da bir trafik olacak. Yapmamız gereken burada şudur. Buradan sağa giriyorum. Burada sağa akıyordu diye hatırlıyorum. Bir motorcu açısından. Ama burada iyiyim. Burada R bir tokatlamışlığımız var çocuklar. <laughs> Burada nereden daraldığını biliyoruz. Çıkma. Şimdi Fiatto. Beni geçtiler. <laughs> Ben geleceğim. Biz geçeceğiz. <laughs> Aman tanrım. Yarışı öndeki abim kazandı. Daha sağa gireceğiz. Abim geç sen. Hı hı. Ne taşıyor arkasında? Kaskmış. Çok değişik duruyordu. Aha, bu arada araba varmış. Ben görmedim. Ben niye sola geçmiyorum artık? Sağa geçeyim. Daha o gün anlamalıydım bu ilişkinin yazgısını. Takvim tutmazlığını daha o gün anlamalıydım. Bay bay abi. Özlü sözlerden bu kadar. Ne oluyor, ne oluyor? Korktum ha. <laughs> Abarttım sanki. Adam halbuki şeride giriyormuş da. Böyle arabaya doğru bakınca şey oluyor. Ki beni ezecekmiş gibi hissettiriyor. Trafik mi? Ne trafiği? Yokuşta kaldım. Çekilin. Ehliyet sınav fobisi. Ay, beklemiyordum yokuşta kalmayı bir an. Sen oraya gelirsin. Şöyle kayayım. Bak sana yol açtım. Sarı araba. Ha. Yol açtık. Bak ben ışığın altında bekliyorum. Sen ışığı geçiyorsun. Neyse ben bizden önce çıktı <laughs> zaten. Haklıymış. Çekil şuradan. Çim kokuyor. Çimleri biçmişler. Ben böyle şu kasesin sol tarafından geçiyordum. Araba geri geri geldi. Anı, tam zamanında durdu ya. Patates oluyorduk. Bak yine sağa dönerken şeyim. Boş. Kendim motoru buraya koyunca daha güvende hissediyorum nedense. İyice yanaştıralım. Egzozumu çizmiş ya. Maviydi. Nereden bulacağım onu? Bay bay. <laughs>